Sarı toprakları yararak geçiyor su, kıvrıla kıvrıla. Bulutların gölgesi düşmüş dağların üzerine. Uzakta hayvanlar otluyor. İşittiğimiz ses yumuşak huylu rüzgarın sesi sadece. Sessizlik vücuda bürünmüş dile geliyor burada. Sanki anlıyor halimizden. Büyük şehirlerden gelmişsiniz siz. Onca kalabalık var ruhunuzda. Dinlenin benim bağrımda diyor bize. Burayı bir de yazın, her yer yemyeşil olduğunda görmeli. Kış mevsiminin eli kulağında. Yakında kar düşecek yere. Düştüğü toprağı sever burada kar. Geldi mi kolay kolay bitmez misafirliği. Dağınık bir yerleşimi yok sancağın. İstanbul'un Ümraniye ilçesinde yaşamakta olan çok sayıda sancaklı vatandaşımızın gönlünü hoş etmeye, memleket özlemlerini bir nebze olsun gidermeye geldik. Altın gibi parlıyor toprak burada. Beldenin Bingöl merkeze uzaklığı 35 kilometre. Sancağa işte böylesi bir yoldan varılıyor. Sanki yolun bitiminde arabadan indiğimizde biz de bu topraklar gibi parıl parıl parlayacakmışız gibi hissediyoruz nedense. Afiyet olsun inekçikler. Yol kenarında bir su gördük. Hemen inip yanına varalım. Ne kadar durgunsun güzel su, gözünü bile kırpmıyorsun bize. Evet, yavaş yavaş yaklaşıyoruz belde merkezine. Sancak beldesinin Sarıgümüş, Çimenli, Akbudak, Karapınar, Küçükbaşköy, Büyükbaşköy, Yeşilova ve Merkez olmak üzere 8 mahallesi bulunmakta.
Beldenin başlıca geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Nüfusuysa yaklaşık 3500 kişi civarında. Evet, Sancak Belediyesi'nin önündeyiz. Belediye binasında aynı zamanda Halk Kütüphanesi ile Gençlik Merkezi ve Kültür Evi'nin de bulunduğunu görüyoruz.